Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sizlerle bir soru bir cevapta günün sorusuyla birlikteyiz. Hazırsanız sorunuz geliyor. Bir otobüs firmasının bilet fiyatı sabittir. Bir gün içinde 40 yolcu taşındığında günlük gelir 4800 TL olmaktadır. Firma bilet fiyatını 10 TL artırırsa yolcu sayısı 4 kişi azalmaktadır. Firma günlük gelirini maksimize etmek istemektedir. Buna göre firma bilet fiyatını kaç TL yaparsa günlük gelir maksimum olur? Buradan anlıyoruz ki her bilet 120 TL çünkü 4800 bölü 40 120. Firma şunu fark ediyor. Eğer bilet fiyatını her 10 TL artırırsa yolcu sayısı 4 kişi azalıyor. Firma da düşünüyor, acaba bilet fiyatını ne kadar yaparsam en çok parayı kazanırım? Adım adım düşünelim. Başlangıç durumu bilet fiyatı 120 TL, yolcu sayısı 40 kişi, gelir. Şimdi diyelim ki fiyatı 10 TL artırdık, yani 130 TL yaptık. Bu durumda yolcu sayısı 36 kişiye düşer. Daha da artıralım, 140 TL yapalım. Yolcu 32 kişi. Dikkat ettin mi? Fiyat artınca yolcu azalıyor, gelir de azalıyor. Şimdi tersini yapalım. Fiyatı 10 TL düşürelim, 110 TL olsun. Yolcu 44 kişi, daha da düşürelim. 100 TL yapalım, 48 yolcu olur. 100 x 48, 4800 TL. Bu durumda günlük gelir en yüksek olur. Cevap: firma bilet fiyatını 110 TL yaparsa günlük gelir maksimum olur.